Merhaba Ulkan. Saça. Hava buz. Çok soğuk arkadaşlar. Acayip bir soğuk var. Uğur hoş geldin. Asena stadyum yarısından fazlası boş. Göstereceğim şimdi. Çarşı Eskişehir. Eskişehir'e selam olsun. Teşekkür ederim kardeşim. Çayım çayım arkadaşlar. Her yerde çay. Mülayim hoş geldin. İnşallah kardeşim. Yani ayağımın uğurlu gelmesinden ziyade iyi oynamamız lazım. Bilmiyorum. Asena daha iyi. Protesto, protesto var arkadaşlar. Biraz önce bayağı bir bağırdılar. Ee, ama göstereyim mi sahayı? Yavaş yavaş sahayı göstereyim. Evet arkadaşlar. Var böyle. Şöyle bir göstereyim size. Gördüğünüz gibi biraz tepkiler iyi değil. Yani daha şimdi kafadan biraz <clears throat> tepki vermeye başladılar. Ee, Berke dediğim saatte geldim. İstifa mı edeyim? Arkadaşlar stadyum gördüğünüz gibi biraz boş. Hava da yağmurlu, soğuk. Bugün dolacağını düşünmüyoruz pek ama yirmi beş dakika var maça. Şöyle görüyorsunuz. Aa yok yok. Kaçak çayın yerini tutmaz arkadaşlar. Tutmaz. Tutmaz. Yani şu an stadyumu bir gösterelim size. Maçı da biraz kadrolarla beraber konuşacağız. Biraz izleyenler çoğalsın bakalım ondan sonra.
Hocam protesto olsun sorun değil. Kavga dövüş olmasın. Zaten e, Eskişehir çarşı kardeşim protestolar bile kıvamında olması gerekiyor. Yani burada küfürlü falan tezahürat yok. Sadece yönetim istifa diye bağırdılar. O da on dakika on beş dakika önce e, ciddi bir şekilde birazcık bağırdılar. Ondan sonra sustular. Futbolcuları da etkilemek istemiyorlar. Çünkü sahada Konyaspor ısınmayı bitirdi. Ee, sadece Beşiktaş ısınıyor. Isındıkları için şu an bağırmıyorlar. Ama maç başladıktan hemen sonra büyük bir ihtimalle başlayacaklar bağırmayı diyorum. Bakın görüyorsunuz oraları. Çoğu yer boş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani benim üst taraflar falan da dolu mu boş mu bilmiyorum. Üst taraflar da çok dolu değil. İdare eder. Ama hava soğuk. Çok soğuk. Onu söyleyeyim. Evet özel. Hocam kadro nasıl? Be, arkadaşlar kadroyu şöyle söyleyelim ben size. Ee, kadroda Salih ön libero oynuyor. Biz aslında onu söyledik. Salih'in ama Çerni ile bakın. Çerni'yi ee, sağ tarafta, Cengiz'i sol tarafta oynatırlar diye düşündük. Tamam mı? Onu söyleyebilirim. Ee, ön tarafta Bilal'i oynatır dedik. Mustafa'yı oynatıyor. Ön libero'da da Salih oynatır. Salih'ten sonra kim vardı? Bilal var. Çerni var. Orkun var. Bir de ee, Cengiz var. Cengiz sağda oynadı. Bence o yanlış. Yani bu benim kendi şahsi fikrim. Belki de iyi olacak. Onu da bilmiyorum arkadaşlar. Ee, beraber oynatmak istedi. Orkun'u da büyük bir ihtimalle Çerni ile Cengiz'i yan yana, Orkun'u da e, Bilal'in yanına koydu. Yan tarafa. Mustafa'yı forvet oynatıyor. Göreceğiz arkadaşlar. Ha, yönetim istifa diye bağırıyorlar. Bir taraf yönetim istifa derken, bağırırken bir taraf da ıslıklıyor arkadaşlar. Yani iki gruba ayrılmış gibi görünüyor. Onu da söyleyeyim. Bu grup, bu taraftakiler ee, ıslık çalıyor yönetim istifa diyenlere. Şu karşı grupta bayağı var. Bağırıyorlar şu an yönetim istifa diye. Duyuyorsunuz.
Sayın sporseverler, tek başınıza ve toplu olarak hareket ettiğinizde ve şaka yaptığınızda herhangi bir şekilde sahaya veya Yaptığımızda kusura bakmamasınlar, sorun olmamasına koridorlarda sporcu çıkış tünelleri
Heh. Şimdi arkadaşlar protesto olacağını başkan da biliyor. Şu anda da zaten e, çok da fazla bir şey söylemek istemiyorum. Neden? Çünkü maç başlayınca göreceğiz. Yani e, burada bir belli ki bir grup var. Hatta iki grup herhalde zannediyorum, Çarşı grubuyla Goodfellas grubu bayağı bir bağırıyorlar ama bir tarafta ıslıklıyor. Yani bir taraf tepki verirken bir tarafta e, tepki verenleri ıslıklıyor. Yani e, kadroyu da açıklayacak olursak Mustafa'nın forvet oynaması bizi e, şaşırttı. Bir yerde de şaşırtmadı çünkü e, şey yok. Ndidi kadroda fakat herhalde hazır değil. Ondan dolayı oynatmıyor. Onun haricinde Orkun, Çerni, Cengiz, Bilal'i oynatıyorlar. Şimdi nasıl olacak bilmiyoruz, göreceğiz. Maç başlayınca göreceğiz. Sadece şeye kadar yayın yapacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu arada yağmur, acayip yağmur yağıyor. Onu da söyleyebilirim ben size. Çok yağmur var. Arkadaşlar beğenileri şöyle girdiğiniz kadar birazdan iki yüz üç yüzleri buluruz. Taraftar maçı kaybettirmeye çalışıyor. Yakışmıyor Beşiktaş'a bu demiş Sait. Vallahi arkadaşlar başı, taraftar şöyle düş, açıklama yaptılar biliyorsunuz. Dediler ki başkan bizimle uğraşmasın. Onun derdi o, onların derdi o. Bizimle niye uğraşıyor? Onlar kendi aralarında bir durum söz konusu. Yani e, maçı kaybettirmeye çalışıyor muhabbeti değil. Sadece taraftarlarla ilgili başkanın açıklamalarından dolayı böyle bir durum oldu daha öncesinde. Yoksa sahadaki futbolculara, onlara bunlara tepki gösteren kimse yok. Çıkınca da alkışladılar. Futbolcular her zamanki gibi baş üstünde tutuluyor arkadaşlar. Bu böyledir. Beşiktaş'ta hiçbir cami, hiçbir taraftar hiçbir zaman futbolcuyu böyle ıslıklayarak ya da kötü tezahürat yaparak karşılamadı. Yapmaz da. Fakat e, şu maç başlamadan şeyin göstergesi, bir taraf e, yoğun bir tepki, yönetim istifa, bir tarafta ıslıklıyor. Islıklayan taraf az. Onu da söyleyeyim. Ne olacak bilmiyoruz. Mustafa Hekimoğlu, Sergen Yalçın özellikle söyledi. Şöyle diyeyim arkadaşlar bakın. E, aslında e, taran, e, transfer yapılmama olayı var ya hani. Transfer yapılmamasından kaynaklı Mustafa'yı da orada oynattığını düşünüyorum Sergen Hoca'nın. İşte transfer yapmazsam ben de bu şekilde oynatırım. Ha, yönetime karşı bir durum değildir belki ama transfer yok. Ben de bu şekilde oynatırım. Ee, herkes sonucuna katlansın. Şimdi Bilal'in forvet oynasa, şöyle düşün. Bilal forvet oynasa e, kanat kim oynayacak? Cengiz oynayacaktı. Kartal'ı da Orkun'un yanına koyacaktı. E peki ön libero'ya kimi koyacaktı? Yine Salih'i koyacaktı arkadaşlar. Yani burada tek değişen Mustafa bana göre. Çünkü bugün Salih yine oynayacaktı. Tek değişen Mustafa. Başka kimse değil. Onu da söylüyorum.
Taraftarlarımız Ali Selim, futbolcuların moralini bozmaya çalışmıyorlar aslında. Onlar çok uzun zamandır başkanın açıklamalarına, kendileriyle ilgili açıklamalarına tepki gösteriyorlar. Yani e, bu anki, şu anki tepkiler sadece kendi aralarındaki tepkiler. Yani seyirci bize nasıl böyle konuşursun başkan deyip tepki vermeye dünden, evvelsi günden, üç gün, beş gün öncesinden zaten konuşlanıp gelmiş durumdalar. Olay bu. Şimdi ben size bir taraf göstereceğim. O taraf, bakın şimdi. Bu taraf ee, tepki veren taraf olduğu gibi arkadaşlar söylüyorum. Şimdi yine yönetim istifa diye bağırdığı zaman hemen e, mikrofonla sesleri kesiliyor. Buradakiler de e, ıslıklayan taraf oldu yani, öyle düşünün. Islıklayan taraf bu taraf. Bu tarafta tepki veren taraf arkadaşlar. Ama taraftar şöyle düşünün. Yani genel anlamda e, şey yok. Genel anlamda seyirci az. Ben bugün daha çok bekliyordum. Ama hava da çok soğuk. Onu da bilmiyoruz şimdi. Göreceğiz birazdan. Yani şunu söyleyeyim. Sergen Hoca'nın Sergen Hoca'nın e, Mustafa'yı oynatması elindeki imkansızlıklardan dolayı da olabilir. Ya da Mustafa zaten forvet, durumu da iyi. Bilal'i tekrar kanada koyayım. E, Mustafa golü bulabilecek bir e, fizikte, şu anki kıvamda diye düşünüyorum. Bakın gösteriyorum şu an sahaya. Futbolcuları konuşurken de şu an ee, tepkiler Gökhan'a ıslık mı? İstediklerini alkışlıyorlar. Islıkladılar çocuğu. Sergen'i de ıslıklayan var. Arkadaşlar ben anlamadım. Şimdi işin aslı şöyle bir durum var. Bakın ben size söyleyeyim. Şimdi bir taraf Sergen Hoca'yı alkışlıyor, bir taraf ıslıklıyor. Bir taraf yönetime tepki veriyor, bir taraf ıslıklıyor. Bazı futbolcuları bir taraf ıslıklarken bir taraf ee, sahipleniyor. Ben anlamadım. Baya bir ay şey var. İkili bir ortam var şu an. Ama yine de stadyumun yarısı, bakın en az yarısı boş. Gene yönetim istifa diye bağırıyorlar. Burası.
Yönetim istifa diye bağırıyorlar arkadaşlar. Bu grup olduğu gibi şu taraf, bu tarafta ee, yönetime destek veren taraf herhalde. Öyle geliyor. Ama ee, şimdi böyle bir şey olduğu zaman da sesler kesiliyor arkadaşlar. Şu an şunu gördük ki biz maç başlayınca bu e, tepkilerin çoğalacağını göreceğiz. Büyük bir ihtimalle tepkiler çoğalacak. Fakat heh, bayağı bir tepki var ama müziğin sesini de açtılar arkadaşlar. Yani tepkileri falan duyurmamak için büyük bir ihtimalle şeyi de sesi de açtılar. Taraftar kesinlikle önceki durumda aynı değiller. Ee, tepki veren grubun sesini kısmak için de <laughs> müziği açtılar. Bir taraf ayrılmış durumda arkadaşlar ya. Yani şöyle söyleyeyim. Sahanın ortasından bu taraf, öbür taraf diye şey yapabiliyoruz. Yani e, ayrılabiliyor. Çünkü tepki veren taraf bu Goodfellas ya da çarşı grubunun olduğu taraf olduğu gibi bu taraf, benim sol tarafta da burada öylesine oturuyorlar. Yani tepki vermiyorlar çok fazla, onu söyleyebilirim. Fakat bugün e, e, bizim ileri uç hattı hareketli bir hat. Bak söyleyeyim ben size onu. Salih'ten itibaren geride de e, Emirhan'la, ya bilmiyorum, böyle değişik güzel bir ortam var. İyi bir sonuçla bitebilir bugünkü maç ama yine de seyirci e, tepkisini başkana herhalde gösterecek diye düşünüyorum. O da transferlerin haricinde bakın. E, dikkatli dinleyin. Transferlerden önce e, kendi aralarındaki muhabbetlerden dolayı, çünkü taraftarlarla ilgili konuştuğu için başkan, onları e, baz alaraktan da tepki veriyorlar. Onu söyleyeyim ben size. Ha, gol, gol yesek zaten bakın söyleyeyim size arkadaşlar, gol yediği zaman bizim takım, bakın burada var ya, anam anam anam, yıkarlar ortalığı. Bu kadar kişi de yıkar, o da yıkar, bu da yıkar. Koltuk almaz, ben size söyleyeyim. Bugün böyle bir şey var. İnşallah o pozisyona gelmeyiz. İstemiyor. Arkadaşlar yüz kırk kişiyiz. Şu beğenileri bir yapar mısınız? Rica ediyorum. En azından bir beğeni yapın yani. Bir Konya bizi yener demedi demeyin diyorsunuz da Konya da çok iyi değil ki arkadaşlar. Umut Nayır da gitti. Ee, onlarda da mesela e, bir tane oynamayan adam vardı önemli. Onun haricinde biz, biz zaten sıkıntılıyız moral motivasyon olarak. Ama ilk on bire baktığımızda zaten çıkabilecek kadroydu. Ben de söyledim size bunu. Ee, ama şu bir gerçek. Sağ kafadan gol bulmaya bakacağız. Çünkü eğer gol geciktikçe buradaki protestolar artacak arkadaşlar. İnanılmaz artacak. İnanılmaz protestolar olacak. Keşke o durumlara gelmesek, o durumlara görmesek. Fakat e, maç başlamadan e, onları gördük. Kardeşim, bugünkü maçla ilgili düşüncen nedir? Ne olur bugünkü maç?
iki sıfır Beşiktaş alır.
iki sıfır Beşiktaş alır. Peki bugünkü protestoları e, eğer gol yersek ne olur yani?
Haklı buluyorum.
Bağır biraz.
Daha çok artar.
Evet.
Protestolar daha çok artar. Yani olacağı zaten bu. Bu beklenen bir şey bence yani.
Beklenen bir şey diyorsun.
Evet, beklenen bir şey.
Yani bugün inşallah gol yemekle başlamayız diyoruz.
Bu ikili şeyle e, bekle yiyebiliriz yani herhalde. Evet.
Yiyebiliriz diyorsun. Yani bugünkü ortamda yiyebiliriz diyor. Gel kardeşim. Göktuğ diye bir kardeşimiz var, fanatik. Kardeşim bak şu an yüz kırk kişiyiz. Diyor ki şu anki tepkiyi nasıl buluyorsun?
Merhaba. Çok haklı buluyorum.
Haklı buluyorsun.
Haklı buluyorum. Ve daha da yükselerek devam edeceğini düşünüyorum. Herhangi bir aksiyon alınmazsa.
Alınmazsa diyorsun.
Evet.
Peki e, taraftar şu an mesela gol yersek ne olacak? Gol yiyerek başlarsak
Daha gol yiyerek başlarsak daha da kötü olacak.
çok kötü olacak ortalık diyorsun.
Evet. Ya bunu bu saatten sonra yönetimin düşünmesi lazım.
Yani şu an artık e, futbolla alakalı bir durum yok değil mi?
İş işten geçti. Şu dakikadan sonra yapılacak hiçbir transfer de bu işi kurtarmaz, düzeltmez.
Kurtarmaz diyorsun.
Bitti. Yani bütün mevkiler boş çünkü.
Bütün mevkiler boş.
Evet.
Teşekkür ettik, sağ ol.
Rica ederim Yusuf Bey.
Arkadaşlar duyuyorsunuz. Ee, burada taraftarlarımız var. Onların da tepkileri. İnan Başkan da burada. Ee, biz de onun locasındayız şu an. Burada bayağı bir izleyen var. Şimdi maçı açacağım ben size. Ee, on dakika var maça. Fakat ortamda şöyle bir e, durum var. Eğer yanlışlıkla Allah korusun bir gol yer ki inşallah yemeyiz. Gol atarak başlarız. Moral motivasyonları gittikçe çoğalır. Ee, kimseye de fırsat kalmasın. Şöyle fırsat, zaten gol yesek de atsak da büyük bir ihtimalle tepki verilecek. Onu söyleyeyim ben size. Tepki verilmesin diye takımın çok iyi oynaması lazım diyoruz ya, öyle değil. Bugünkü e, sorun aslında taraftarla başkan arasında. Yani e, transferin önüne geçmiş bir pozisyon var şu an. Başka bir pozisyon var. E, aday yok. Adaylıkla alakalı değil. Başkanı da konuşmanın anlamı yok. Şu an bizim Konyaspor'u yenmekten başka çaremiz yok. E, çok önemli. E, sahayı göstereceğim ben size. Bu arada beyinleri yüz altmış yapın arkadaşlar. En azından beyinleri yükseltin. Alın size saha. Bu kadar. Yani çoğu yer gördüğünüz gibi e, gördüğünüz gibi e, boş. Yarısı boş. Hele karşı tarafı görüyorsunuz. Bomboş arkadaşlar. Sadece şu tarafta e, Goodfellas ve çarşının olduğu taraf herhalde. Beraberler mi bugün bilmiyorum ama ciddi bir şekilde boşluk var. Bakın görüyorsunuz. Yani ama hava da soğuk arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Belki görmüyorsunuz ama ciddi bir yağmur var. E, ve hava buz gibi. E, fakat e, ortamda her an patlamaya hazır bir bomba var. Onu söyleyeyim size. Yani o da taraftar. İnşallah o pozisyona ben futbolcu olsam gelmek istemezdim. Hele Beşiktaş gibi bir kulüpte. Onu söyleyebilirim yani. Şu bizim İrfan da burada. O İrfan'ı da çağıralım.
Umut. Göktuğ. İrfan'ı çağırsana İrfan'ı. İnan. Arkadaşlar İnan Başkanımız burada. İnan Başkanım yüz elli kişi şu an.
O selam herkese.
Ee, e, maçla ilgili ne düşünüyorsun protestolarla alakalı?
Abi e, yani protestoları ben mesela içimden protesto ediyorum ama maç önü e, hala Avrupa şansımızın devam ettiği bir noktada yönetimden, yönetimin hatalarından, futbolculardan bağımsız bu protestoların e, sahada oynayacak e, futbolcuları kötü etkileyeceğini düşünüyorum. Hala e, bizim için bir kriter değil ama hala Avrupa şansımız devam ediyor. Her maçı Beşiktaş kazanmak için çıkar her maça.
Evet.
Dolayısıyla yanlış buluyorum kısaca. E, ama içim kan ağlıyor.
Evet.
İçim kan ağlıyor.
Bu duruma geldiğimiz için değil mi?
İçim kan ağlıyor e, Sayın Hocam. E, keşke sizin döneminizde olduğu gibi e, içimiz dışımız bir olsa ama öyle değil.
Evet.
Fakat e, bir maç önü bir maç önü Beşiktaş'ın e, yönetiminin, futbolcularının moralinin bozulacağı şekilde eleştirilmesine karşıyım.
Evet.
Karşıyım. E, arkadaşlardan mesela buna şöyle yanıtlar gelebilir. Tahmini yanıtlarla ona da cevap vereyim. Ee, mesela İnan Hocam, e, bu maçı kaybedelim fakat Beşiktaş'ın orta uzun vade geleceğini kazanalım. O yüzden e, biz bu yönetime güvenmiyoruz. Anlık olarak evet futbolcuları ve yönetimi daha maç başlamadan eleştirsek de geleceği gördüğümüz için bir an evvel gitmelerini istediğimiz için eleştiriyoruz diyebilirler.
Evet.
E, bunu da anlıyorum ama bunu ben yapamıyorum. İçime sinmiyor. E, dolayısıyla maç başlamadan, anı yaşamadan e, Beşiktaş'ımın, topçularımın, yönetimin kim olursa olsun eleştirilmesine ön yargıyla e, içim el vermiyor ve karşıyım.
Evet. Teşekkür ederiz başkanım. Sağ olasın.
Selam herkese.
Aleykümselam. Arkadaşlar görüyorsunuz herkes ne olursa olsun hani yönetimle arası iyi de olsa, e, yanlış kötü de olsa ya da ne olursa olsun sonuçta bir Beşiktaşlılık var. E, bu durumlarda olması kimse istemezdi. Hatta başkanın da bu duruma bu şekilde düşmesini kimse istemez. Onu da söyleyeyim. Ama yanlışlar hatalar olabilir diyor. E tamam. Karşı da olabiliriz bazı şeylerde yönetimle alakalı. E, ama futbolcuların e, çoğunun suçu yok. Buraya alanlar da yönetim. Getirenler de onlar. Futbolcu gelecek parasına bakacak. O ayrı bir konu. E, fakat saha içerisinde e, bütün görevleri yapmak zorundalar. Şu ana kadar kaliteleri e, doğrultusunda yapabileceklerini aslında yapmaya çalışıyorlar. E, çoğunun da burada yerinin olmadığını bildiği halde mecburiyetten devam ediyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Yani yönetimle alakalı çok şey konuşmak da e, istemiyoruz. Bugün maç sonucu çok önemli. E, oynanacak oyun çok önemli. E, futbolcuların göstereceği e, o performans, yani Beşiktaş'a yakışır ruhta oynamak çok önemli. E, bunları söyleyebilirim. Bu arada seksen yüz elli kişiyiz arkadaşlar. Şu beğenileri bir yüz elli yapalım mı? Sizden ricam. Ve ben e, şey bitene kadar arkadaşlar, e, İstiklal Marşı okuyana kadar bu yayını devam ettireceğim. Hatta e, bizim İrfan kardeşimiz de geldi. İrfan da burada. Nerede İrfan? İrfan, İrfan. Çağırsana bir dakika. İrfan'ı, İrfan'ı. İrfan Bey. Arkadaşlar bak. İrfan kal orada kal. Ne düşünüyorsun bak arkadaşlar, İrfan da burada.
Arkadaşlar herkese iyi yayınlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi bir facia yaşamamak için geldik inşallah. Şekerimizi düşürmeyecekler. En azından bu yeni transferler gelene kadar maçı alacağız.
İr- İrfan, yeni transferleri bırak. Sen bugünkü maçla ilgili ortamı gördün. Ama şunu istiyoruz. Biz ortam ne olursa olsun Beşiktaş galip gelsin istiyoruz.
Tabii tabii tabii.
Ha?
Tabii. Başkan istifa etsin ama Beşiktaş galip gelsin.
Herkesin bir düşüncesi var kendine göre. İrfan'ın da böyle bir düşüncesi var. İnan Başkan'ın farklı. Diğer kardeşlerimizin farklı arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi bugün ortam herhalde biraz sıkıntılı olacak. E, maç başladıktan sonra bunu göreceğiz. E, Allah sonumuzu hayır etsin diyoruz.
Zaten yavaş yavaş tribünlerde daha başlamadan da şu an müziğin sesinden de anlayabildiğiniz gibi şeyler başladı yani protestolar başladı. Protesto olmasın diye son şeyde müzik açıyorlar. İnşallah yeneriz ne olursa olsun. Yani sırf birisi gitsin diye kaybetmek değil. Beşiktaş her zaman üç puan için oynar.
İnşallah. Sağ olasın. Evet arkadaşlar. Yani kaç dakika kaldı maça? üç dakika, dört dakika kaldı. üç dört dakika daha konuşalım. Maçla ilgili bugün ee, görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar biz de istiyoruz bugün galip gelsin. Sergen Hoca'nın arkasındayız. Adalı Başkan'a benim, bakın yönetim istifa diye bağırıyorlar. Eyvah, bütün stat bağırıyor arkadaşlar. Eyvah, bu sefer demin buraya ıslıklayan bu sefer yönetim istifa diye bağırıyor. Her taraf bütünü.
Arkadaşlar bütün stat bağırıyor şu an ama bakalım futbolcular inşallah etkilenmez. Ee, inşallah o duruma gelmeyiz. Gerçekten sıkıntılı. Şu anda bütün... Evet arkadaşlar, İstiklal Marşı. Bu grup fena arkadaşlar, fena. Herkes yönetim istifa diyor bak bakın. Yani inşallah böyle futbolcuları ekleyecek bir durum olmaz. Ee, artık maç da başlıyor. Gerçekten de tepkiler büyüyecek. Devre arasında yine ee, ben yayın açacağım arkadaşlar. Devre arası görüşmek üzere.